Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte grafikleri çok tatlı gözüken bir oyun oynuyoruz. Bunun adı ise Cozy İslands. Evet arkadaşlar, bu Türkiye'de yok. Ben bunu VPN'le indirdim. Eğer isterseniz bunun VPN'le nasıl indireceğini de gösterebilirim. Ha, tabi isterseniz ama birazcık sıkıntı bir şey. Neyse arkadaşlar, devam edelim o zaman. Şimdi drag to control move diyor. Tabi biliyoruz karşı her şey. Şimdi oraya git diyor. Nereye git diyor. Gelelim. Evet arkadaşlar, bu arada videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve abone olmayı unutmayın. Abone olursanız daha fazla güzel videoları gelebilir. Günde 3-5 video falan yapabilirim ama o zor olur aslında ama ya. Neyse, bir deneriz. Şimdi click the action start the repair. Yani bunları tamir edecekmişiz. Bakalım, tamir edelim. Şimdi bunları yapmak için odun istiyor. Muş herhalde. Senin odunun yok. Git odun al pezevenk diyor herhalde. O zaman gidelim şuna kıralım. Daha fazla odun ver. He, tamam. Şimdi şunları bir toplayalım. Topla topla. Topla. Aynı Animal Crossing'e benziyor azıcık. Animal Crossing'e benzettim. Yani neresinden benzettiğimi bilmiyorum ama neyse. Tamir ettik. Tamam, şimdi geçebiliriz. Yuppie. Şimdi main quest, build a house. Hiç bok anlamadım arkadaşlar. Neyse. Aa dur, şurada bir tane görev varmış. Main quest. Hemen gelelim. Başka bir görevimiz yok. Hemen çıkalım. O build your one of home. Şimdi evimizi inşa edeceğiz herhalde. Enter the area you put your own. Güzel bir area bul. Güzel bir alan bul diyor. Aa, burası güzel. Tam da evlilik yazıyor zaten. Step 1 Foundation Support. Aa, burada şeyler var. Aşamalar var. Bunlarla şey yapacakmışız. Click the action button, start the building. Ama building yapamıyoruz tabi. Taş kazacağız. Taş kazmamız gerekiyor. Tamam, taş bulalım. Taş. Taş gibi taş bulalım. Ya ben niye bu sudan gidemiyorum? Gıcık oldum o suya. Yani taş bulup taş kıralım. Taştan da taş yapalım. Evet. Bakalım. Heh, şurada bir taş var. Bu taşı hemen kıralım. Şununla kırılıyoruz herhalde.
Kır hadi. Kırmıyor ki. Ya kardeşim. Şu ekrandaki bir beni oraya götürüyor. Al, al geldik al. Ha. İşte yok eşya yok. Ha buradaki taşı kırıyor. Anca öyle mi kırdırıyorsun yani? Topla bakalım. Hemen yapalım evimizin ilk aşamasını. Evimizin ilk aşamasını yaptık, daha yapamıyoruz. Nedense. Allah Allah. Şimdi bir bakalım. Open. Şunlar var, şunlar var. Ben karşımda ben bunu biliyordum. Şimdi şurada USB'mizi alalım. USB'den gelelim, çıkalım. Çok tatlış bir oyun arkadaşlar. Ben güzel bir tatlış bir oyun olduğunu umuyorum. Yani tatlış bir oyun. Şimdi stop 2. Onun için altı taş diyor. Hemen kasalım altı taşımızı. Şurada taş vardı. Heh. Kır. Kır. Bundan bayağı bir taş çıkar. Bu kadar da çıkmadı. Demir mi ha? Demir işimize yarar. Bayağı bir taş kazacağım ben burada. Topla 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 topla. Lootla. Ben şunu da kıralım. Bundan madende çıktı. Değerli bir şey galiba bu. Lan burası değil. Şunlar. Ha. Şunu da. Şunu da. Onu yapma, onu yapma. Heh, şunu yap. Bizim gacı da süt gibi süt. Oynadığımız gacı var ya, süt gibi. Velet olsa da süt. Hem velet hem süt. Ha yerde beleş kaya var. Beleş kaya. Beleş beleş. Kuvarsları. Kuvars mı lan bunlar?
Galiba ana karakterin adı Josie. Josie diye bir isim olur lan. İsim mi olur lan? Josie. Neyse. Hadi o zaman. Yeterince hayvan kadar taş toplamışsınız. O 27 tane taş toplamışım ya. Of. Taşlara bak, taşlara bak, taşlar. Hemen gidelim. Düt düt düt. Hemen evimizi yapmaya başlayalım. Bayağı bir yapacağız herhalde. Bunu yap. Tamam, daha var kardeşim. Bu arada bunu ne kadar hızlı yapıyor lan bu. Yani step 3'ü de yapacağız. Şimdi onun için tahta mı istiyorsun? Tahta istiyorsun. Tamam. Evet. Tamam kardeşim. Tahta bulmam gerekiyor. Tahta nerede? Heh. Tamam, çık şuradan çık. Heh, tamam. Tahta yer öldü, şuradan kasıyoruz. Odunu. Ha, buradan topladığımız odunları şey yapacağız. Keseceğiz, öyle bir şey yapacağız işte. Yok, verme para, para verme. 24 saniye için para mı verilir lan yavşak. Tamam neyse, verelim bari, boş ver. Collect. Hemen gidelim. Yapalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi hemen şunu yapalım bakalım. Ben nasıl 3 saniyede yapıyorum ben onu anlamıyorum. Şimdi daha var. Odunumuzu kasalım. Hemen 6 tane odunumuzu alıp gidiyoruz. Hadi bakalım. Ne oldu oğlum? Ana büyük baba. Büyük baba, Allah rızası için birkaç tane tahta büyük baba. Ne haber lan? Şimdi bana ne veriyorsun? 21 tane şey karşılığında onları verecekmiş. 4 tane şey alacakmışız ondan. Bir tane tamir kiti verecekmiş.
Şu otları topluyorum o zaman. Ot istiyor adam. Ver lan otu. Şimdi gül istiyor. Ben sana gülü nereden bulayım? Hayvan. Ver gülü, ver ver. Gülü ne yapsın? Götüne mi sokacaksın? Gel bakalım. Al güllere. Hadi gidelim. Al lan gülünü pezevenk. Şimdi sana 3 tane odunu bulacağım. Şimdi size. Hop hop hop. Hop hop hop. Ver kardeşim. Kolet. İki tane mi lazım gerçekten ondan? Öf. Böyle şuradan bir odun toplayayım hemen. Al şunları, al şunları, al şunları, al şunları. Craft yap kardeşim. Ver şuna. Benim zamanım yok kardeşim. Arkadaşlar şu evi bir yapalım. İnşallah yapabilirsek. Kapatacağım videoyu. Oho, ben bunu 2 saatte bitiremem. Bakayım kaç tane aşama varmış. Evet arkadaşlar, bu video bitmeyecek. Arkadaşlar burada bence bitirelim. Çünkü bayağı bir aşama var. Ev aşaması için. Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Hoşçakalın. Bay bay.